Minecraft şehrinde bugün çok üzücü olaylar olmuştu ve herkes derinden etkilenmişti. Bugün efekan çok talihsiz bir hastalığa yakalandı ve hastaneye kaldırılmıştı. Efekan'ın durumu gerçekten çok kritikti. Bir an önce ameliyat olmazsa hayati tehlikesi olacak ve ölecekti. Efekan'ın ailesi bu duruma gerçekten çok üzülüyorlardı ama ellerinden hiçbir şey gelmiyordu. Çünkü ameliyat ücreti çok pahalıydı ve bunu karşılayacak paraları yoktu. Efekan'ın zamanı azalıyordu. Bir an önce ameliyat olmazsa ölecekti. Bakalım Arda ve ailesi gerekli parayı bulup Efekan'ı ameliyat ettirebilecek miydi?
Ne yapacağız biz canım ailem, ne yapacağız? Efekan'ın ameliyat parasını bulamazsak oğlumuz efekan ölecek.
Ah, canım ailem, hakkınızı helal edin. Benim hakkım size helaldir. Beni düşünmeyin. Benim için üzülmeyin.
Olur mu öyle şey oğlum? Sen bizim biricik oğlumuzsun. Seni bir an önce ameliyat ettirmemiz lazım.
Evet, Efekan'ın tedavisine bir an önce başlamamız lazım.
Doktor bey haklısınız ama bizim o parayı karşılayacak bütçemiz yok. Biz fakir bir aileyiz.
100.000 TL bulamazsanız efekan maalesef ölecek Arda Bey.
Benim canım abim, benim canım abim ölmesin. Ebrar canım kardeşim üzülme. Bizim kaderimizde de bu varmış. Bu genç yaşımda ölmek varmış.
Efekan oğlum sakın böyle söyleme. O parayı bulacağız canım oğlum, sana söz veriyorum. O parayı bulacağız ve seni tedavi ettireceğiz.
Babacığım bu kadar parayı nereden bulacaksınız? Boş verin beni. Benim artık vadem doldu. Ben ölüyorum.
Gerçekten çok üzücü bir durum ama elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Keşke payımız olsaydı. Keşke abimi ameliyat ettirebilseydik.
Fazla vaktiniz kalmadı. Ameliyat parası olan 100.000 TL'yi bir an önce bulmanız gerek. Yoksa biricik oğlunuz efekan ölecek.
Sana söz veriyorum canım oğlum. O parayı bir şekilde bulacağız. Seni tedavi ettireceğiz. Seni burada bırakmayacağız. Söz veriyorum.
Evet abicim, kız kardeş sözü veriyorum, o parayı bulacağım. Canım ailem, size güveniyorum. O parayı bulun ve beni tedavi ettirin.
Evet, hastamız çok yoruldu. Daha fazla yormayalım hastamızı. Siz de gidin artık parayı bulmaya çalışın beyefendi.
Haklısınız doktor bey, kusura bakmayın. O parayı bulup geleceğiz.
Tam olarak 24 saatiniz var. 24 saat içinde o parayı bulamazsanız efekan ölür.
Efekan oğlum senin için rahat olsun, o parayı bulacağız. Söz veriyorum.
Size güveniyorum canım ailem. 24 saatiniz var. 24 saatte parayı buldunuz buldunuz. Yoksa ben öleceğim.
Gel vatandaş gel. Ödüllü bilgi yarışmamız başlıyor. Büyük ödül tam 100.000 TL. Buyurun buyurun, bilgi yarışması başlıyor.
Ha, vay canına anneciğim babacığım, bu da ne böyle? Şuna bakın, ödüllü bilgi yarışması varmış.
Aa evet, ödül de tam 100.000 TL, yani bizim ihtiyacımız olan para bu.
Gel vatandaş gel, ödüllü bilgi yarışması 100.000 TL ödül veriyoruz yarışmayı kazanana 100.000 TL.
Ay inanmıyorum, okulda bilgi yarışması varmış. Eğer bunu kazanabilirsek Efekan'ı tedavi ettirebiliriz. Evet, sadece çocuklara özel bir bilgi yarışması okulda düzenleniyor. Ebrar kızım, sen bu yarışmaya katılıp büyük ödül alırsan Efekan'ı tedavi ettirebiliriz canım kızım.
Gel vatandaş, son 5 dakika bilgi yarışmamız başlayacak.
Evet babacığım, anneciğim, ben bu yarışmaya katılacağım. O payayı kazanacağım. Sonra da efekan abim iyileşecek.
Evet canım kızım, 5 dakika kalmış, hadi hemen git okula git, başla yarışmaya.
Yarışmamız sona eriyor. Haydi çabuk olun. 5 dakika kaldı, çabuk.
Ben şimdi gidiyorum anneciğim babacığım, bana güvenin, o yarışmayı kazanacağım.
Kayıtlar sona erdi. Yarışmamız başlıyor. Herkes sınıfa geçsin bakalım. Evet değerli velet yarışmacılarımız, hepiniz bilgi yarışmamıza hoş geldiniz bakalım. Bugün harika bir bilgi yarışması yapacağız. Büyük ödülümüz tam 100.000 TL. Ahan da işte paranız bu çantanın içinde duruyor.
Vay be, büyük ödül 100.000 TL, o paraya neler yapılır neler.
Bu parayı bilgi yarışmamızın kazananına vereceğiz.
Yani bana, çünkü yarışmayı ben kazanacağım.
Hiç de bile oğlum, ben kazanacağım yarışmayı. Hepiniz göreceksiniz, o paralar benim olacak.
Evet çocuklar, yarışmamız birazdan başlayacak. Size sorduğum sorulara doğru cevapları vermeye çalışacaksınız.
O parayı ben kazanacağım. Başka şansım yok. Efekan abim için yapacağım bunu.
Herkes hazırsa yarışmayı başlatıyorum. 3, 2, 1, yarışma başlasın.
Arkadaşlar lütfen yarışmadaki soruların cevaplarını yorumlara yazın. Bana yardım edin. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durdurdum. Çok kaslı olmamı istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi siz beğendikçe ve kanala abone oldukça çok kaslı olacağım. Hadi beğenin, beğenin. Wow, işte oldu. Beğenileriniz ve aboneleriniz sayesinde çok kaslı oldum. İyi ki varsınız. Hadi videoya devam edelim.
Herkes hazır olduğuna göre ilk sorumuz geliyor.
Gönderin gelsin öğretmenim.
Evet çocuklar, ilk sorumuz bu. Resimdeki bayrak hangi ülkenin bayrağıdır biliyor musunuz bakalım?
Aa, bu Türkiye bayrağı değil mi öğretmenim?
Ha, yanlış cevap evladım. Türkiye bayrağı böyle mi?
Ay bu nerenin bayrağıydı ya, unuttum ben.
Evet çocuklar, bu bayrağın hangi ülkenin bayrağı olduğunu bilen yok mu bakalım?
Arkadaşlar ilk soru geldi. Lütfen bana yardımcı olun. Bu bayrak hangi ülkenin? Sorunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazın.
Süreniz daralıyor. Doğru cevabı bilen yok mu? Bu hangi ülkenin bayrağı? Hatta size bir ipucu vereyim. Bu ülke bizim kardeş ülkemizdir.
Öğretmenim ben Biliyorum.
Demek biliyorsun. Söyle bakalım evladım o zaman.
Öğretmenim bu bayrak Azerbaycan bayrağı, biliyorum.
Wow Ebrar kızım, ilk soruya doğru cevabı verdin. Bravo, evet bu Azerbaycan bayrağıydı.
Of ya, tam ben bilecektim. Kız benden önce davrandı.
İlk sorumuzu Ebrar kızımız biliyor. İkinci soru geliyor.
Arkadaşlar sizin sayenizde doğru cevabı verdim. Yorumlaya, cevapları yazmaya devam edin.
İkinci sorumuz geldi. Tahtadaki brain rot yaratığımızın adı nedir? Söyleyin bakalım.
Aa, bu neydi öğretmenim? Bu tung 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 sahur değil mi?
Hayır, yanlış cevap. Tung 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 sahur değil. Başka bir ismi var bu yaratığımızın.
Aa, harbiden bu neydi ya? Timsah, yaratık. Adı neydi bunun, adı neydi?
Arkadaşlar hadi herkes yorumlaya. Bu yaratığımızın adını yorumlaya yazın.
Evet çocuklar, bu brain rot İtalyan beyin çürümesi yaratığımızın adını lütfen yorumlara yazın.
Öğretmenim ben biliyorum, bunun adı Ballerino Cappuccino.
Yanlış cevap fakir zombi.
Öğretmenim bu şey değil mi ya? Uçan timsah.
Yanlış cevap Keko.
Öğretmenim ben biliyorum, tabii ki de bu Bombardino Crocodilo. Baksanıza, uçak bir timsah, Bombardino Crocodilo yani.
Wow evladım, evet doğru cevabı Bombardino Krokodilo. Bravo Alperen. İkinci sorumuza Alperen doğru cevap verdi. Şimdi durum 1-1.
Hayır olamaz, ben doğru cevabı bilemedim.
İşte bu be, ben bildim. Bu yarışmayı ben kazanacağım. O para benim olacak. O parayla sonra kendime son model bir araba alacağım.
Evet çocuklar, üçüncü soru geliyor.
Hayır kazan.
Hayır kazanmam lazım, kazanmam lazım. Her şey Efekan abim için.
Öğretmenim yeni soru gelsin.
Yeni sorumuz geldi bile. Tahtadaki futbol kulübü hangi futbol takımıdır? Söyleyin bakalım.
Aa, ben futboldan hiç anlamam ya.
Ay evet, ben de futboldan hiç anlamam. Bu hangi takım bilmiyorum.
Evet çocuklar, bu son sorumuz olacak. Bu soruya doğru cevap veren parayı alır ve gider.
Bu soruyu kesin bilmem lazım. Bu son soru.
Resimdeki futbol kulübü hangi futbol kulübüdür? İyi bakın çocuklar, sarı ve kırmızı renkleri var. Ayrıca size bir ipucu vereyim. Bu takımımız bu yıl şampiyon olmuştur.
Öğretmenim bu Fenerbahçe.
Yanlış cevap evladım, Fenerbahçe değil.
Peki öğretmenim bu şey mi?
Arkadaşlar yorumlara yazın hadi, bu hangi takım ben bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın.
Evet çocuklar, süreniz daralıyor, söyleyin bakalım.
Öğretmenim bu Trabzonspor.
Alperencim yanlış cevap evladım.
Öğretmenim ben biliyorum. Ahmet Spor, Ahmet Spor bu.
Kekocum evladım yanlış cevap, yanlış.
Öğretmenim cevap veriyorum, bu takım Galatasaray tabii ki.
Hı, Ebrar Galatasaray mı dedin? Evladım doğru cevap, evet bu Galatasaray'dı.
Yaşasın işte bu.
Wow, ve böylelikle bilgi yarışmamızın kazananı Ebrar oluyor.
Hayır ya, olamaz. Paralar gitti.
Tebrik ederim Ebrar, kazandın, hak ettin bunu.
Teşekkür edeyim arkadaşlar. Bu parayı abimin ameliyatı için kullanacağım.
Wow Ebrar, sen benim bu dünyada gördüğüm en saf ve en temiz kız çocuğusun evladım.
Vay be, küçük kıza bak, abisinin ameliyat parası için yarışmış.
Evet, şimdi bu parayla abimi ameliyat edebileceğim.
Ebrar hadi kardeşim geç kalma. Efekan'a götür bu paraları. Kurtar Efekan'ı.
Evet, abimi kurtaracağım şimdi.
Evladım, bütün para senin, abini kurtarabilirsin, hadi yürü.
İşte aydın payalayı. Bekle beni abicim, geliyorum.
Arda Bey, vaktiniz dolmak üzere, parayı hala bulamadınız mı?
Doktor bey maalesef parayı bulamadık. Ebrar'dan da haber yok. Galiba yarışmayı kazanamadı.
Canım ailem, galiba bu benim son günüm. Öleceğim şimdi.
Durumu çok kritik, bir an önce ameliyat almamız lazım.
Doktor bey parayı bulamadık. Ebrar galiba bilgi yarışmasını kaybetti. Hiç paramız yok.
Canım ailem, sizin canınız sağ olsun. Siz sakın üzülmeyin, tamam mı? Ben şimdi cennete gidiyorum.
Emin olmayın o kadar Efekan Bey, belki cehenneme gideceksiniz.
Benim canım oğlum Efekan, üzgünüm. Sana yardımcı olamadık. Ameliyat paranı bulamadık.
Olsun canım ailem, hakkım size helaldir.
Son 10 saniyeniz kaldı. 10, 9, 8,
Vay be, çok üzünlü. Efekan'ın ölmesine 7 saniye kaldı.
6, 5.
Duyun duyun, bekleyin, payayı buydum işte, paya buydu.
Wow, Ebrar Hanım, bu paraları nereden buldunuz?
Abimi hemen ameliyata alın. Abimin ameliyat payasını kazandım işte. Hı, Ebrar vay canına, canım kız kardeşim, bu parayı nereden buldun?
Ebrar kızım, yarışmayı kazandın.
Evet, bilgi yarışmasını kazandım, parayı kazandım. Hepsi senin için canım abicim.
Vay canına Ebrar kızım, duygulandırdın beni. Abin için bu kadar parayı kazandın demek.
Ebrar benim canım kardeşim, seni çok seviyorum. Benim canım abim, senin için her şeyi yapayım tabii ki.
Bu kardeşliğin duygusallığı şerefine videoyu beğenip kanala abone olun ne olur arkadaşlar. Çok duygulandım, ağlayacağım.
Doktor bey vakit kaybetmeyelim, hemen Efekan'ı ameliyata alalım, iyileşsin.
Evet doktor bey, ölmek istemiyorum, ben daha çok gencim, lütfen hemen başlayalım. Evet doktor bey, burada payalar, payalayı alın, hemen başlayalım.
Merak etmeyin, bu paraları bana verin var ya, ben Efekan'ı öyle bir iyileştiririm ki eskisinden bile daha iyi olur.
Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar Efekan'ın iyileşmesi şerefine videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Hepinize görüşmek üzere, bay bay.